Değerli aileler, bugün sizlerle tüm dünyanın büyük bir sınavdan geçtiği coronavirüs salgınında çocuklarımıza nasıl yaklaşmamız gerektiğiyle ilgili birkaç öneride bulunmak istiyorum. Çocuklarımızın ruh sağlığını bu süreçte nasıl koruyacağız? Aslında en önemli bir şey varsa o da kendi ruh sağlığımızı. Eğer anne baba ya da çocuğa birincil olarak bakan kişi ruh sağlığını koruyabilirse çocuğun da ruh sağlığı daha olumlu olacak. Birinci en önemli önerim kendi ruh sağlığınızı korumaktır. Bu dönemde aşırı obsesyonlar, aşırı kaygı, endişelerde ciddi bir artış, panik atak, belki de depresyon bunlar gelişebilir. Bu anlamda eğer daha önce takipte olduğunuz bir ruh sağlığı profesyoneli varsa mutlaka iletişime geçin. Eğer yoksa ve çok aşırı endişeli olduğunuzu düşünüyorsanız ya da artık kendinizi bu olayın kontrolünden çıktığını hissediyorsanız mutlaka bir psikiyatr hekimine ya da bir ruh sağlığı profesyoneline ulaşmaya çalışın. Peki biz iyiyiz ama çocuğumuz iyi değil. Burada çocuğun endişelerini dinlememiz gerekiyor. 0-3 yaş, 3-6 yaş, 6-12 yaş ve 6-18 yaş yaklaşımlarımız biraz farklı. 0-3 yaş için en önemli şey sizin kendinizi korumanız, çocuğa sarılmanız, çocuğa dokunmanız, iletişimini koparmamanız. Eğer bu süreçte çok televizyon izlerseniz, çok fazla sosyal medyaya girip çocuğu ihmal ederseniz ya da bu aşırı endişeniz ya da yaşadığınız ruhsal sorunlar sizi çocuktan uzaklaştırırsa çocuk ihmale uğrar. Bir çocuk ihmale uğrarsa da tüm hayatı boyunca onun zihninde iz bırakabilirsiniz. Bu anlamda özellikle 0-3 yaş grubunda tüm bakım verenlere seslenmek istiyorum. Kendi ruh sağlığınızı iyi tutmaya çalışın ve çocuğunuzla olan dokunma ve konuşma sıklığını arttırın. Bu onları koruyacak en önemli faktör olacaktır. Tabii 4-6 yaş okul öncesi dönem. Aslında ölüm kavramının da tam olarak gelişmediği bir süreçten bahsediyoruz. Hastalıklar ne, ölüm ne, bunlar tam gelişmemiş olabilir. Bu anlamda biraz daha anlayabileceği bir dille olayın biraz riskli olduğunu anlatabilir misiniz? Evet, anlatabilirsiniz. Durum gerçek. Bakın çocuklarla ilgili benim size verebileceğim en önemli öneri gerçeklerle konuşmanızdır. Her detayı vermeniz gerekmiyor. Her gerçeği istatistiksel olarak vermeniz gerekmiyor. Ama gerçekçi olmanız gerekir. Ve el temizliği, kişisel hijyen, rol model olarak nasıl ellerini yıkaması gerektiğini onlarla konuşmanız lazım. Hapşırma, nasıl hapşırması gerektiğini onlarla konuşmanız gerekir. Biraz daha ileri yaş grubu. Bunlar biraz da okullarla tatil olduğu için aslında rutinin dışında bir şey olduğunun çok iyi farkındalar. Bir şey var, artık okula gitmiyoruz, öğretmenlerimizi görmüyoruz, arkadaşlarımızı görmüyoruz ve ailemiz bizi dışarıda çıkartmıyor. Ne oldu? İşte burada felaket senaryoları çizerseniz, öldük, bittik, yok olduk, tüm dünya insanları artık bir daha dışarı çıkmayacak gibi aşırı felaketleştirirseniz ya da el yıkamak önemli mi? Evet, tüm bu alanın uzmanları el yıkamayı öneriyor, çok önemli. Ama Aşırı el yıkamak hem egzamaya yol açar ve mikropların girmesine, virüslerin girmesine daha açık bir kapı bırakır ve sizi ruhsal açıdan örseler. Bu örseleme çocuğa da yansır ve çocuk da rutinin dışında çok aşırı uğraşlar, temizlikle ilgili uğraşlar verdiğinizi görünce o da kendi zihninde bunu felaketleştirir. Bu anlamda böyle bir süreç yaşıyorsanız yine ruh sağlığı uzmanından destek almanızda fayda var. Öğretelim, temizlik çok önemli ama aşırı temizlik takıntısı dediğimiz bir sürece getirmemeye özen gösterelim. Bir diğer mesele aslında ergenler. Şimdi ergenlerin aslında dönemsel olarak bir tüm güçlülüğü var. Biz güçlüyüz. Virüs bana hiçbir şey yapmaz. Kim bana zarar verebilir ki? Ben cesurum. Bu nelere yol açar? Kişisel hijyen kurallarını önemsememeye yol açabilir ya da riskli davranışların içerisinde yer alabilir. Örneğin uzmanların önerdiği izolasyon dediğimiz az dışarı çıkma, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmama ya da 1 metreden 1,5 metreden fazla yanaşmama kuralına uymayabilirler. Çok iyi uyan ergenlerimiz de var ama uymama riski de var. Bunlara dikkat etmek. Bir diğer mesele bu çocukların, bu ergenlerin kendi içinde yaşadıkları suçluluk duyguları. Eğer yakınlarından birisinde bu virüs kaparsa, virüsle enfekte olursa kendilerini suçlayabilirler. Ve bu suçluluk duygusu onları çok daha riskli eylemleri beraberinde getirebilir. Bu anlamda ergenlerin daha özel ve özenle ve bakılması gerekmekte. Eğer ergenlerin kendi rutinlerinin çok ötesinde çok riskli davranışlarda bulunduğunu hissederseniz ve görürseniz mutlaka bir destek almaya çalışın. Peki evde koronavirüsü ne kadar konuşacağız? Eğer rutin hayatınızın tamamını koronavirüs uğraşlarıyla geçirirseniz hayatınızın kalitesi, yaşam kalitesi oldukça düşecek. Biz de takip ediyoruz, evet. Ama önemli olan şey bunun denge ve terazide olmasıdır. Tüm uğraşınız sadece koronavirüs haberlerini izlemek, sosyal medyada sadece koronavirüsle ilgili detayları incelemekle geçmesin. Krizi fırsata çevirmek dediğimiz bir durum var. Evet, durum çok kötü. Eve tıkandık. Bazılarımız işe gidemiyor. Özellikle ileri yaş grubumuz evden çıkamıyor. Doğru. Ama biz bu krizi fırsata çevirelim. Ne yapalım? Çocuklarımıza daha fazla vakit geçirelim. Bakın bazen farkında olmadan hayatı yaşıyoruz. Farkındalığımız yok. Çocuklarımızla birlikte yemek yiyoruz. Aslında oyun oynuyoruz. Birlikte televizyon izliyoruz ama bunu farkında olmadan yapıyoruz. Ya da bunların büyük oranda da yapmıyoruz. Çünkü çok aşırı iş yüküyle çalışan ebeveynlerimiz vardır. Onlara masal okuyun, onlara dokunun, onları dinleyin. Acılarını dinleyin, hüzünlerini dinleyin, mutluluklarını dinleyin. Onlara sarılın. Onları anladığınızı, ev içerisinde yaratıcı oyunlar oynayın. Sadece ekrana bağlı kılmayın. Büyük oranda televizyon ve tabletle vakit geçirmesinler. Onlara sevdiğinizi hissettirin. Bu onları bu zor günlerde koruyacak en önemli sosyal destek olacaktır. Onların size ihtiyacı var, sizin de onlara ihtiyacınız var. Sağlıkla kalın diyorum. Çocuklarınızı sarılmayı, dokunmayı ve oynamayı da ihmal etmeyin. İyi günler.